Merhaba, ben Serra.
Merhaba, ben Nazlı.
Meraklısına Psikoloji kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugünkü konumuz sürekli kendimizi içinde bulduğumuz benzer döngülerle alakalı. Hiç bilmiyorum aranızda var mı? Hani ben hiç benzer döngünün içinde kendimi bulmuyorum diyen, çünkü benim gördüğüm tüm seanslardan, çevremden, kendimden, her şeyden <laughs> sürekli bir benzer döngülerin içinde kendimizi bulabiliyoruz. Aynen öyle. Ve bugün hani neden bunlar oluyor? Nasıl oluşuyor? Tesadüf mü? Nasıl işin içinden çıkacağız? Bunları konuşacağız.
Hı hı. E aslında tabii ki tahmin edersiniz ki bunlar tesadüf değil. Bunlar tamamen çocukluğumuzda içine doğduğumuz aileye uyum sağlamak adına geliştirdiğimiz kalıplar. Bazı kalıplar var, bazı düşünce şekilleri var, davranış şekilleri var ve biz o ailede var olabilmek için, kendimizi değerli ve iyi hissedebilmek için bazı şemalar, yani döngüler geliştiriyoruz. Bu döngüler çocuklukta aslında o aileyle yaşarken son derece işlevsel, işe yarıyor. Ama biz bu alıştığımız kalıpları çocuklukta bırakıp artık farklı bir ailedeyiz, farklı insanlarla muhatabız ya da ben artık çocuk değilim, büyüdüm deyip onları bırakamıyoruz ne yazık ki. Onları da yetişkinliğimize taşımaya devam ediyoruz. Artık o kalıplar kesinlikle işlevsel değil. Biz bu yaştayken ve farklı bir çevredeyken, ama yine de bunları uygulamaya devam ediyoruz ve bu bizim hayat kalitemizi ciddi anlamda düşürüyor. Örneğin çocukluğunda ancak şöyle ailesinin gözüne girebilen bir çocuk düşünelim. Ancak başarılı olduğunda, gerçekten ama yüksek bir başarı elde edebildiğinde takdir görebilen ya da o zamanlar söz ona bırakılan, değerli hissettirilmiş olan bir çocuğu düşünelim. Bu çocuk tabii ki ne yapacaktır zaman içerisinde? Önceliğine başarılı olmayı alacaktır. Çünkü bu durum olduğunda iyi hissediyor. Bu durum olduğunda ciddiye alınıyor, saygı görüyor aile içerisinde. O zaman diyor ne yaparsam yapayım ama başarılı olayım, mutlaka çok çalışayım ve hep en iyisi olmaya çalışayım. Böylelikle onların gözüne gireyim. Bunu yapıyor, yapıyor, yapıyor ama yetişkinliğinde de bunu yapmaya devam ediyor. Aslında artık kendini ispat etmiş olsa da, artık insanlar onu zaten başarılı görüyor olsa da, zaten saygı duyuyor olsa da bu dürtüsünü durduramıyor ve yine başarılı olmayı, çalışmayı her şeyin önüne koyuyor. Keyif almaya ve rahatlamaya zaman ayırmıyor. Ne yapıyor? Kendince eskiden öğrendiğini, eski alışkanlıklarını gereksiz yere bugün de sürdürüp hayat kalitesini düşürüyor.
Orada şöyle bir şey de oluyor mu? Atıyorum bir işe giriyor ve çok fazla beklenti. Çünkü hani böyle o beklenti devam ettiği şeyleri de mıknatıs gibi çekiyor ya.
Tetikleniyor diyorsun.
Evet, yani hani bir şekilde atıyorum bir ilişkinin içine giriyor ve o partneri de sürekli onun hani başarılı olmasını bekliyor diyelim ki. Yani aslında kimya çekimi diye bir şey var ya, hani gidiyor kişi o kadar alışmış ki onu yapmaya ve orada başarısızlık şeması oluşturduğu için sürekli o şemayı bir şekilde pekiştirecek seçimler de yapıyor.
Var. Yüksek standartlar.
Bunu şöyle anlatayım. Şimdi bir tane deney yapılmış Princeton Üniversitesi'nde. Atıyorum, şimdi denek sayısını hatırlamıyorum.
Ama yüz kişi denek olsun. Deniliyor ki üç tane testimiz var, birini seçin. Testlerden bir tanesi elektrik şoku testi, bir diğeri solucan yeme testi, bir diğeri de bilişsel düşünceyle alakalı bir test. Hepsini de seçen oluyor. Sonra diyorlar ki şimdi size bir anket vereceğiz. Evet, hayır cevaplar var. Cevaplayacaksınız. Sonra toplayacağız. İki tane belirleyici soru var anketlerde. Birincisi ben cesur bir insanım. İkincisi de ben acı çekmeyi hak ediyorum. Neyse herkes dolduruyor vesaire. Sonra diyorlar ki deneklere biz solucan yeme testini iptal ettik. Solucan yeme testini seçenler ya elektrik şokunu seçecek ya da düşünsel testi seçecek. Bir de bakıyorlar ki birçok insan elektrik şokunu seçiyor ve diyorlar ki neden bir insan diğer tarafta daha kolayı varken gidiyor zor olanı, tehlikeli olanı seçiyor. Gidiyorlar test sonuçlarına, anket sonuçlarına bakıyorlar. Orada şunu görüyorlar. Ben acı çekmeyi hak ediyorum. Evet demişler. Ben cesur bir insanım. Evet demişler. Ancak acı çekmesi gerektiğine inanan bir insan gider o testi seçer. Ve ancak cesur olduğuna inanan, bak ben kolayı varken cesurlukla, cesaretle diğerini seçtim der.
Hı hı.
Dolayısıyla biz de bir yerde aslında seçimlerimizi de kendi şemalarımıza uygun şekilde yapıyoruz.
Aynen. Burada küçük bir şey ekleyebilir miyim?
Ekle.
Mesela biz çocukken bu şemaları yaratmak zorundaydık. Çünkü pasiftik.
Tabii.
Çünkü anne babamızı seçemiyorduk ve orada var olmak zorundaydık. Ama unutmayın, yetişkinlikte artık biz pasif konumda değiliz. Yani bundan sonraki seçimler artık bizim seçimlerimiz, bizim devam ettirmelerimiz oluyor. O yüzden şunu yapamayız. Hani ben çocuklukta buna maruz kaldım ve artık bitti benim hayatım, kaderim bu diyemeyiz.
Asla yok.
Çünkü bunu değiştirme şansımız yetişkinlikte var. Bunu eklemek istedim.
Aynen ve zaten şöyle bir şey var. Artık zaten belki o ebeveynlerimiz hayatta bile olmuyor. Hiç kimsenin bizden böyle bir beklentisi, talebi olmuyor ama biz öyle bir içselleştirmiş oluyoruz ki kendi içimizdeki ebeveyn, yani kendimize yaptığımız ebeveynlik aynen bizim eleştirdiğimiz kendi bakım verenlerimiz gibi olmaya başlıyor.
Doğru.
Bunu fark edebilmek ilk aşama zaten şema terapide.
Doğru. Evet. Şimdi peki nasıl oluşuyor? Hani dedik ya çocuklukta oluşuyor. Peki ne şartlar olursa oluşuyor biraz açalım. Şimdi birinci şartımız en temel ihtiyaçlarımızın çocukluğumuzda en temel ihtiyaçlarımızın zedeleyici bir seviyede engellenmiş olması. Ne demek? Mesela biz bebeğiz, bakım verenimizde bir bağlanma ihtiyacımız var. Mesela bunun kurulamamış olması, çocuğun bu ihtiyacının zedelenmiş olması ya da çocukluğumuzda duygularımızı ifade özgürlüğünün kısıtlanmış olması, hareketliliğimizin rahat olma e, ihtiyacımızın kısıtlanmış olması bizim e, ileride ve o zamanlarda bu şemaları yaratmamıza sebebiyet verebiliyor. Bir diğeri başımızdan geçen çok ciddi olaylar, travmalar olabilir. Geçirdiğimiz kazalar, ebeveyn kayıpları, ne bileyim çok sancılı işte boşanma süreçleri ya da tacizler, tecavüzler, bütün bunlar bizim şemaları oluşturmamıza sebep olabilir. Bir diğeri hiç belki de tahmin etmeyiz ama iyi şeylerin bize çokça sunulmuş olması da bizim şema oluşturmamıza sebebiyet verebiliyor. Bütün Zorlukların ailemiz tarafından yapılması ve bizim hiçbir zorlukla yüzleşmememiş olmamız, aşırı korunmuş olmamız şemaları oluşturmamıza sebebiyet verebiliyor. Özdeşim kurarak oluşturabiliyoruz. Mesela evde yine işte yüksek standartları olan bir ebeveyn var. Onun çalışma şeklini göre göre onu rol model alarak biz de o şemayı geliştirebiliyoruz. Bazen de biyolojik yatkınlık olabiliyor bazı şemalarla ilgili anne babadan geçen. Bütün bunlardan bir ya da birkaç tanesi olduğunda biz bu on sekiz şemayı oluşturmuş oluyoruz.
Evet, on sekiz tane şema var baktığımızda. Acayip bir araştırması var bunun. Yani birçok kişi üstünde araştırdı. on sekiz tane şema var. İşte atıyorum terk edilme şeması, yüksek standartlar şeması, cezalandırıcı vesaire vesaire.
Cezalandırıcılık.
Şimdi onların hep detayına girmeyelim. Ama şu bilgi çok önemli bir bilgi. Birincisi şema öyle bir şey ki bizde konfor alanı yaratıyor. Yani atıyorum benim terk edilme şemam varsa aslında terk edildiğim ilişkilerde kendimi bulmak bende bir konfor alanı. Çünkü bildiğim bir yer. Her zaman bunu yaşamışım. Dolayısıyla bir bu şekilde oluyor. İkincisi de şöyle bir şey var. Biz sürekli seçim yaparken aslında beyin şunu istiyor. Acılı geçmişi değiştirmek istiyor. O yüzden ben yine beni terk etme potansiyeli yüksek birini seçeyim. Bu sefer beni terk etmezse ben geçmişimi temizleyeceğim diyor. Ama maalesef iş öyle işlemiyor.
Evet ve bunu tabii bilinçsizce yapıyoruz bu arada bu seçimi.
Evet, bilinçsiz yapıyoruz ve kesinlikle iş öyle işlemiyor. Defalarca da aynı şekilde yani şemaya gittim mi ve şemanı değiştirmedim mi, dönüştürmedim mi hep aynı sonuçla karşılaşıyorsun.
Karşılaşıyoruz. Şunu diyebilir ki kişi, ben hiç tanımıyordum ona aşık olduğunda, bana böyle davranacağını hiç bilmiyordum diyebilir.
Tabii.
Ama bizim bilinç dışımız sandığımızdan daha iyi ipucu yakalayan, daha iyi koku alabilen bir şey.
Bizden daha büyük bir şey o.
Bir bakıştan, bir espriden, bir kokudan, herhangi bir şeyden biz onun o kişiye benzediğini, bize tanıdık geldiğini aslında fark etmeden fark <laughs> ediyoruz gibi düşün.
<laughs> Peki nasıl dönüştürüyoruz? Ne yapıyoruz? Ee, şimdi şema terapiden bir parça bahsedelim. Şimdi ilk, ilk aşama hangi şemaların baskın olduğunu buluyoruz. Sonrasında bu şemanın özellikleri neler? Ya şemayı bir tanıyoruz, kendimizi bir keşfediyoruz, bir farkındalık aşaması oluşuyor. Sizin hangi şemanız varsa aslında onunla ilgili bir sürü teknikler var.
Hı hı.
Ama temelde, en temelde ne yapıyoruz diye soracak olursanız o şemanın ilk kaynağına gitmeye çalışıyoruz. Yani ne zaman oluştu, hangi koşulda oluştu, orada bir incinmiş tarafımız var.
İncinmişsin dedi. Ne dedi? İncinmişsin dedi.
Ortaya çıkan, çok küçüklükten getirdiğimiz, geçmişten getirdiğimiz bir incinmiş taraf var ve o incinmiş tarafı hem tanımaya çalışıyoruz hem de ona sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ve kendimizi parçalara bölün. İncinmiş tarafınız var, sağlıklı tarafınız var. İşte ebeveynlerinizden gördüğünüz, cezalandırıldıysanız cezalandırılan taraflarınız var vesaire. Onların hepsini kendinize bir bütün haline getirmeye çalışıyorsunuz. En temelde yaptığımız şey aslında bu.
Çok doğru. Evet. Yani ne yapmayı hedefliyoruz? Geçmişte bize yapılmamış olan, ihtiyacımız olan ebeveynliği biz bugün artık kendimize yapıyoruz. Ama bunu eşimizden, annemizden, babamızdan, arkadaşlarımızdan beklemeden kendi kendimize, kendi ihtiyacımızı fark edip ona derman olmaya çalışmak. Ama kendi ihtiyaçlarımız yüzünden kendimizi aşağılamadan. Neden hala insanlara ihtiyaç duyuyorum ki diye kendime kızdığım noktada kilitleniyor sistem.
Aynen.
Yine aynı şeye dönüp duruyorum.
Evet.
Neden insanlara ihtiyaç duyuyorum? Çünkü ben kendime iyi gelemediğim için, kendimi sakinleştiremediğim, kendime yetemediğim için insanlara ihtiyaç duyuyorum. O zaman ben yetişkin tarafımı, bugünkü yaşımın hakim olduğu modumu güçlendirirsem başkalarına da ihtiyacım kalmaz.
Aynen öyle. Ve bunu yapabildiğimiz zaman da işte o bütün kimya çekimleri değişmeye başlıyor.
Hı hı.
O zaman belki de işte bizden çok talep isteyen kişileri değil de daha az olduğumuz gibi kabul eden kişilere çekiliyoruz. Bizden sürekli başarı bekleyen iş ortamlarını değil de daha böyle ne bileyim hani duygulara da önem veren, insanlığa da önem veren iş ortamlarını seçiyoruz vesaire vesaire vesaire. Döngüler de ve ondan sonra değişmeye başlıyor.
Sen başında şey dedin ya, hani o beklentili yönetici aslında kişiyi tetikliyor. Tabii orada öyle bir şema kimyası oluyor ki sizde o yüksek standartların kokusunu alıyor o yönetici. Yine farkında olmadan istemeye devam edebiliyor.
Tabii tabii perfect yani mükemmel. Aynen öyle.
Yani ama sen yüksek standartlarını zayıflattığında, değiştiğinde zaten ona öyle bir sınır koyuyorsun ki o senden istemiyor, bu sefer başka bir kurban buluyor kendine, başka birinden isteyebiliyor.
Ya aslında o da onun O da onun şeması, aynen yani karşılıklı şemaların çakışması oluyor.
O da onun şeması diyeceğim. <laughs>
Zaten o zaman o yönetici de onu tercih etmiyor ya da yönetici de dönüşmeye başlayabilir falan gibi bir şey olabilir.
Aynen. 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 Aynen.
Kitaptan bahsediyorum.
Ben kitap önereceğim. Aynen. Hayatı Yeniden Keşfedin diye, <laughs> ismini çok sevmediğim ama aslında içeriğini <laughs> sevdiğim çok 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 klişe bir kişisel gelişim romanı ismi var da o yüzden çok sevmiyorum.
Romanla alakası yok kitabın.
Aynen. E, aslında burada küçük de bir test de var. Kendi kendinize uygulayabileceğiniz. Kitap böyle yönlendiriyor da sizi aşama aşama. Bunu tek başına uygulayabilen kişiler oluyor. Uygulayamayan kişiler oluyor ama mutlaka bir kapılar açıyor. Bazıları yazı diline takılabiliyor. Hani evet.
Çeviri bir kitap bu.
Ama bence göz atmanız gereken bir şey. Bu arada burada sadece on bir şema var. Çünkü bu kitaptan sonra diğer şemalar da eklendi ve on sekiz şema oldu. Ama bu on bir şemayla ilgili
Bir dakika, şey yapılmadı mı? Baskısı yenilenmedi mi on sekizde?
şu anda bildiğim kadarıyla bendeki on birinci basım.
Yok yok, galiba son baskıda yenilenmiş olabilir. Onu, onu ondan çok <laughs> yorumlara yazalım.
Öyle mi? O zaman onu yorumlara yazalım.
Aynen, bir bakalım biz de.
Onu netleştirelim. E, bu arada zaten e, şema terapi çalışan uzmanlar buradaki testleri kullanmıyor. Bizim farklı bir testimiz var. Bütün şemaların zaten olduğu. E, biz onu dikkate alarak çalışıyoruz. Bu sadece ek bir okuma, yani şema nedir anlamak, nasıl oluştuğunu falan anlamak.
Az çok da biraz taktikler var içinde, teknikler var.
Evet.
Hani yani bu atıyorum terk edilme şeması şudur, şuna çekim hisseder, şunu yapar, bunu yapar, yapması gerekenler budur, nereden gelir vesaire.
Aynen.
Çok aslında
Evet, pratik bir şekilde de anlatıyor.
aynen öyle yani kendinizi tanımanızda yardımcı olacak bir kitap.
Evet.
Bizden bugünlük bu kadar.
Evet, sorularınız varsa, merak ettikleriniz varsa mutlaka bize ulaşabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.